Bilinçaltı, zihin yapımızın derin bir katmanını temsil eder ve yaşamımızın büyük bir kısmını kontrol eden bir alan olarak kabul edilir. Günlük hayatımızdaki farkında olmadığımız alışkanlıklar, kararlar, duygular ve tepkiler büyük ölçüde bilinçaltından kaynaklanır. Bu yazıda bilinçaltının nasıl çalıştığını, yaşamımıza nasıl yön verdiğini ve onu etkili bir şekilde nasıl kullanabileceğimizi derinlemesine inceleyeceğiz. Bilinçaltının anatomisi ve işleyişi. Bilinçaltı, zihnimizin bilinçli olarak farkında olmadığımız ancak sürekli aktif olan bölümüdür. Freud'un teorisine göre zihin, bilinç, bilinçaltı ve bilinç dışı olmak üzere üç ana bölümden oluşur. 1. Bilinç, conscious mind. Şu anda farkında olduğumuz düşünceler, mantık yürütmeler ve karar verme süreçleridir. İkinci bilinçaltı, subconscious mind. Bilinçli zihnin altındaki katmandır. Alışkanlıklar, duygular, anılar ve öğrenilmiş davranışlar burada saklanır. Üçüncü bilinç dışı, unconscious mind. Daha derin bir seviyedir ve genellikle bastırılmış anılar, arzular ve travmalar burada bulunur. Bilinçaltı hem geçmişten gelen deneyimlere dayanarak hareket eder hem de çevreden gelen bilgileri sürekli olarak işler ve depolar. Ancak mantıksal bir değerlendirme yapmaz, aldığı bilgiyi doğru veya yanlış olarak ayırt etmeksizin kabul eder. Bilinçaltının işleyiş özellikleri. Birinci, duygusal hafıza. Bilinçaltı, duygulara güçlü bir şekilde tepki verir. Örneğin, bir ortamda duyduğunuz bir koku sizi aniden çocukluk anılarınıza götürebilir. Bu, bilinçaltının duygularla çalıştığını gösterir. İkinci, otomatik davranışlar. Bilinçaltı, tekrar eden davranışları otomatikleştirir. Örneğin, bir süre sonra araba kullanmayı düşünmeden yapmaya başlarsınız çünkü bu işlem bilinçaltına geçmiştir. Üçüncü, telkinlere açıklık. Bilinçaltı, sürekli olarak tekrarlanan mesajlara ve telkinlere karşı oldukça hassastır. Olumlu ya da olumsuz düşünceler, bilinçaltınıza yerleştiğinde davranışlarınızı etkiler. Dördüncü, zamansızlık. Bilinçaltı, zaman kavramını bilmez. Geçmişte yaşadığınız bir olay, sanki şu anda yaşanıyormuş gibi bilinçaltınızda aynı duygusal etkiyi yaratabilir. Beşinci, bilinçaltının mantık aramayışı. Bilinçaltı, mantık ya da rasyonellik aramaz. Ona yüklenen her bilgi doğrudan bir gerçeklik olarak kabul edilir. Bu nedenle yanlış inançlar veya olumsuz düşünceler bilinçaltınızı şekillendirebilir. Bilinçaltının hayatımıza etkileri. Bilinçaltı, günlük hayatımızın hemen her alanında önemli bir rol oynar.
İşte bilinçaltının etkilediği başlıca alanlar. 1. İnançlarımız ve davranışlarımız. Çocuklukta öğrenilen davranışlar ve inançlar bilinçaltında depolanır ve yetişkinlikte hayatımızı yönlendirmeye devam eder. Örneğin, eğer küçükken yeterince iyi değilsin gibi mesajlar aldıysanız, bu inanç yetişkinlikte özgüven eksikliğine neden olabilir. Olumlu bir şekilde desteklenmişseniz, bu durum daha güçlü ve sağlıklı bir özgüven geliştirilmesine yardımcı olur. İkinci karar verme süreçleri. Bilinçaltı, geçmiş deneyimlere dayanarak hızlı kararlar alır. Bu kararlar çoğu zaman farkında olmadan gerçekleşir. Örneğin, alışveriş yaparken belirli bir markayı tercih etmeniz, bilinçaltınıza yerleşmiş bir reklama ya da geçmişteki bir deneyime dayanabilir. Üçüncü duygusal tepkiler ve travmalar. Bilinçaltı, geçmiş travmaları depolar ve bu travmalar tetiklendiğinde duygusal tepkiler verir. Örneğin, çocukken bir köpek tarafından korkutulduysanız, yetişkinlikte köpeklerden korkma eğilimi gösterebilirsiniz. Dördüncü alışkanlıklar ve otomatik davranışlar. Sigara içmek, sağlıksız yemek yeme ya da erteleme alışkanlığı gibi davranışlar, bilinçaltındaki öğrenilmiş alışkanlıklarla ilgilidir. Bilinçaltını şekillendirme ve kontrol etme yöntemleri. Bilinçaltının gücünden yararlanmak ve olumsuz etkilerini dönüştürmek mümkündür. Bunun için bazı yöntemler şunlardır. 1. Olumlu telkinler. Positive affirmations. Bilinçaltı, sık tekrarlanan mesajları gerçek olarak kabul eder. Olumlu telkinler, negatif inançları değiştirmek için kullanılabilir. Örneğin, değerliyim, seviliyorum ve başarılıyım gibi olumlu ifadeleri düzenli olarak tekrarlamak, bilinçaltınızı yeniden programlamaya yardımcı olur. İkinci meditasyon ve farkındalık, mindfulness. Meditasyon zihni sakinleştirir ve bilinçaltıyla bağ kurmanızı sağlar. Meditasyon sırasında bilinçaltınızdaki düşünce ve duyguları fark ederek onları dönüştürebilirsiniz. Üçüncü görselleştirme, visualization. Bilinçaltı, görsellerle daha kolay etkilenir. Hedeflerinize ulaştığınızı hayal etmek, bilinçaltınızı bu hedeflere ulaşmaya motive eder. Dördüncü hipnoz. Hipnoz, bilinçaltına doğrudan erişim sağlayan bir yöntemdir. Bu teknik eski inançları değiştirmek ve yeni davranış kalıpları oluşturmak için kullanılabilir. Beşinci geçmişle yüzleşme. Bilinçaltında depolanan olumsuz inançlar genellikle geçmiş travmalardan kaynaklanır. Bir terapistin yardımıyla bu travmalarla yüzleşmek ve onları işlemek, bilinçaltındaki olumsuz etkileri ortadan kaldırabilir. Altıncı bilinçaltı günlüğü. Düzenli olarak düşüncelerinizi ve hislerinizi bir deftere yazmak, bilinçaltınızdaki gizli inançları fark etmenize yardımcı olabilir.
Bilinçaltının farkına varmanın önemi. Bilinçaltınızı anlamak ve onu kontrol altına almak, yaşamınızı daha bilinçli bir şekilde yönlendirmenizi sağlar. Örneğin, olumsuz düşüncelerle başa çıkabilir, daha sağlıklı ilişkiler kurabilir, kariyer hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Bilinçaltı bir araçtır ve doğru kullanıldığında hayatınızı olumlu yönde dönüştürebilir. Ancak kontrol edilmediğinde, geçmişteki olumsuz deneyimlerin etkisi altında kalabilirsiniz. Sonuç olarak, bilinçaltı, insan zihninin en güçlü ve etkili parçalarından biridir. Farkında olmadan hayatımızın büyük bir kısmını kontrol eder, ancak onu anlamak ve doğru bir şekilde yönlendirmek mümkündür. Bilinçaltınızı yeniden programlayarak daha özgüvenli, sağlıklı ve tatmin edici bir yaşam sürebilirsiniz. Bu süreç sabır ve disiplin gerektirir. Ancak sonuçları yaşamınızda büyük dönüşümler yaratabilir.